Bize çarpması iyi. Baba nasıl geliyor? Abi <laughs> ben öldüm.
Geçmiş olsun.
<laughs> Haydi gülüm, görüşürüz.
Görüşürüz.
Dördüncü, dördüncü.
O Muhsin, ne yapıyorsun Muhsin?
Vallahi geziyorum gülüm, sen ne diyorsun?
Ee, ben de çalışıyorum be.
Size değil mi? Amına koyayım.
Hı.
Çak çak.
Efendim benden kaçış yok. Yok. Gidemez hiçbir yere. E şöyle şey nereye gidiyor? Otursun yerinde.
Bravo. Bravo Tiger. Bravo.
Sağ olun, sağ olun lütfen.
Bravo.
Efendim gördüğüm kaçmaz, kaçtığım kaçamaz. Sağ olun.
Medine'ye varamadım.
Yogacılar sıradalar hepsi. Gece boyu sarıyoruz önümüze tepsi. Yaşıyorum yaşadığının tam tersi. O yüzden banka hesaplarım değil eksi. Küçük taş gibi yokuş.
Ya inşaatçıyız biz. E, Muhsin İnşaat Anonim Şirketi L T T Ş T İ A Ş olarak.
Naziktir amanın değmeye gelmez. Haydi değmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller.
Gayrimeşru işlerle uğraşan, illegal işlere bulaşan oluşumların veyahut şahısların devam etmemesini kameralar karşısında kendilerine de özellikle arz eder. Talepte bulunurum efendim. Olacaklardan biz sorumlu değiliz diyelim.
Ne oldu abi ya?
Abi bir dönsene bir. Cebine para atacağım.
Dönüm abim. Adam adam ya. Bu ne abi? Abi ne oluyor abi? Abi.
Bunlar Ravens değil mi?
Burada,
Bunlar ne oldu?
Yok, School bunlar.
School school.
Burada.
School bunlar. School.
Selamünaleyküm.
Sunucudan çıkarsam Allah belanı versin.
Ve hangi kanalda çıkacak bu ya? Muhsin Yazıcıoğlu L T T Ş T İ Anonim Şirketi olarak.
Muhsin Yazıcıoğlu mu? Kötü binalar.
Buradan e, Türkiye'deki e, kardeşlerime, e, hemşehrilerime sesleniyorum. Allah yardımcınız olsun. E, yavşak müteahhitlere itibar etmeyin. Parasını verin, tam yapsınlar. Gözünüzü seveyim. Allah yardımcısı olsun. Ölenlere e, Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına acil e, taziyelerimi iletiyorum efendim.
Amin.